Herkese selamlar gençler, ben Kasino Çakır, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gene 8000 kasa Starlight Princess oynuyoruz. Bu aralar dediğimiz gibi son günlerde bunu kendimize huy edindik. Düşük kasayı katlamaya çalışmaktayız. İlk spinimiz 3000. Hep bize uğur getirdi. Bugün neden olmasın? Yani şöyle bir 2x yaparsak gitmeyi düşünürüz. Hadi bakayım oğlum. Ay o kadar güneş. Neyse. İlk elin günahı yok. Sen de ilk elin günahı yok dedik. Harbiden resmen günah çıkarttın bizden yani var ya. Çarpansız oyun mu bitireceğiz gerçekten? Bir 5 çarpan verdin, zahmet ettin ama nasıl oldu ki verdin? Ya şunu baştan yapsan olmuyor muydu be kardeşim? Son spinde yapıyorsun, bizi bizden ediyorsun ya. Sen de bir enteresansın ha. Cidden garip bir adamsın yani. Bir 3 daha yapalım. 8 girdik, 16'da 20, o arada bir çıkmayı düşüneceğiz. 9 çarpan 9 spin. Burayı da alsaydık çarpanımız bir güzel iyileşiyordu da vermedi namussuz. At buraya mesela bir çarpan bakayım. At be kızım, at be kızım. Şimdi bak tansiyonumu çıkartıyorsun benim.
Buraya at mesela. Buraya at bari. Ya sen ne inatçı bir kaltak oldun bugün. Beni deli edeceksin ya. Bak yıldız da geliyor. Buraya at bari. Hah, zahmet oldu ya. Vallahi. Değişik bir oyuna imza attık gene. Hadi bakayım. Veda bu sesi de bu. Aynen. Veda bu sesi. Dur bakalım sonumuz hayır olsun. Bir 3 daha yaptık. Yaptık bakalım başımıza neler gelecek. Şu an oyundan hiç elektrik alamıyorum. Beni çekmiyor böyle. Beni oyuna devam ettir demiyor bana şu anda. O kadar çok çarpan kaçıyor ki. Güzel. Güzel oğlum. Güzel. Aldın gazı devam. Aldın gazı devam. Hadi bakayım. Haydi bakayım. 10 spin 13 çarpan. Kapı gibi 13 tane çarpanım var. Eder 15. Hop 20. Tamam. Bundan sonra sembol lazım. Güzel semboller lazım bacım. Daha çarpan atmana gerek yok. Güzel sembol 2 çarpan yeter. 36. Yani adam olana çok bile. Gerçekten böyle mi bitireceğim? Ay, o ne yaptı lan öyle bir anda? Güzel oğlum. Güzel oğlum. Aferin sana. O güneşleri iyi attım var ya. Ucundan döndük yemin ediyorum, seni seviyorum bebeğim. <laughs> Yerim seni. Seni yerim. 15.000. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Oy. Vallahi böyle var ya. Bir an böyle içim çekildi ya. Dedim aha gitti kasa anasını satayım. Kasa 21. Biraz daha oynanır mı acaba? Oynanır ya. Niye oynanmasın? Kasayı düşürmeyiz daha. Yani en kötü iki katıyla çıkacağım buradan. 8, 16 bin. 16 dur noktamız olur.
Üstüyle biraz oynarız. Belki muslukları açmışsındır. Bu el büyük zarar, büyük ihtimalle zarar yaptıracağım bana. Çünkü iki el üst üste vermen senin zor. Aa, veriyor. Enteresan. Bir daha attı. Allah Allah. Bir daha mı atacaksın? Bir daha mı atacaksın? Atmadı. Enteresan. 10 spin 15 çarpan. Dediğim gibi adam olana çok bile. İyi bir sembole burası üf. Artı 5 de geldi. Allah Allah. Allah Allah. Devam et bakalım ne olacak. Al burayı. Ah seni be. Ah seni be. Ulan var ya sen ne fake attın bana be. Oturdum melül melül ekranı izledim ya. Ulan. Neyse gerilmiyoruz. Sakiniz. Sakiniz, gerilmiyoruz. 50x lan oğlum sen neyin peşindesin lan? Abi sen şaka mısın bana ya? 50x ulan bir daha gitti. Anasının gözü. Oğlum sen nesin ya? Ah 3x 2x. Monte et. Yani artık. Ulan 100x gitti ayaküstü be.
Lan ne uyuz bir şeymişsin sen ya. Ulan hadi birini kaçırdın, öbürünü ver bari. 10x. Tamam, güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Sıkıntı yok. Bir dakika öncesini unuttuk. Bir tane ay atmıyor ya. Ay da geliyor. Bir çarpan yakışır buraya. Ya sen rezaletsin ya. Bakalım ay atacak mı? Atmadı. Sen var ya harbiden ilginç bir oyunsun ya. Gerçekten çok ilginç bir oyunsun. Sana bazen hayret ediyorum ya. Sana bir daha girmeyeceğim diyorum. Dönüyorum dolaşıyorum, bir daha gelmiş bulunuyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidelim, bu oyun bizi yoksa koparacak. 8'de girdik, 17.000, gene iki katını yaptık. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Mıncırdım yanaklardan. Bay bay.